Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin çok yakından tanıdığı bir konuya odaklanacağız. Hani şu meşhur herkes yapıyor öyleyse doğrudur ya da herkes böyle düşünüyor o zaman ben de katılayım dediğimiz anlar var ya.
Evet evet, sürü psikolojisi dediğimiz şey.
Aynen öyle. İşte bu çoğunluk yanılgısının ardındaki psikolojiye biraz daha yakından bakacağız. Neden sorgulamadan, düşünmeden kalabalığın peşine takılmaya bu kadar yatkınız? Gelin bu konuyu biraz e, deşelim bakalım.
Hazırsak başlayalım.
Peki, tam olarak nedir bu çoğunluk yanılgısı dediğimiz şey? Şöyle tarif edebilir miyiz? Bir fikrin, bir davranışın sırf çok sayıda insan tarafından kabul gördüğü için doğru ya da mantıklı olduğunu varsayma eğilimi.
Kesinlikle. Çok net bir tanım oldu.
Mesela hani Instagram'da bir akım çıkar, başta size çok anlamsız gelir ama sonra bir bakarsınız, ya herkes yapıyor diye siz de denemeye başlamışsınız.
Hı hı.
Ya da ne bileyim, arkadaşlarınız bir restoranı öve öve bitiremez, önünde de hep sıra vardır. Bu kadar insan yanılıyor olamaz herhalde, bir bildikleri vardır diyerek gidersiniz. Çok tanıdık geliyor değil mi?
Hem de nasıl? Bu durumun arkasında aslında çok temel psikolojik nedenler yatıyor. Neden bu kadar kolay kapılıyoruz peki? Birincisi, e, bizim sosyal varlıklar olmamız.
Yani ait olma ihtiyacımız.
Tam olarak o, ait olma güdüsü, bir grubun parçası olma isteği ve tabii ki dışlanma korkusu. Bunlar bizi farkında bile olmadan çoğunluğun fikirlerine veya davranışlarına yaklaştırıyor.
Hmm.
Bu aslında e, evrimsel kökenleri olan bir içgüdü. Yani atalarımız için sürüden ayrılmamak, hayatta kalmak demekti. Bir güvenlik mekanizmasıydı bu.
Anladım. Güvende hissetme ihtiyacı yani. Peki başka?
İkincisi de şey, bilişsel kolaylık ya da bilişsel cimrilik dediğimiz bir durum. Yani beynimiz doğası gereği enerjisini verimli kullanmak ister, kısa yolları sever.
Az çabayla çok iş yapmak gibi mi?
Gibi. Herkesin yaptığını takip etmek, her seçeneğe oturup uzun uzun düşünmekten, araştırma yapmaktan, analiz etmekten çok daha az zihinsel çaba gerektiriyor.
Doğru.
Özellikle böyle belirsizlik anlarında ne yapacağımızı tam kestiremediğimiz durumlarda çoğunluğu ne yaptığına bakmak bize hazır, paketlenmiş ve sanki güvenli bir cevap gibi geliyor. Kahneman'ın bahsettiği o hızlı, sezgisel düşünme sistemi, yani sistem bir, hemen devreye giriyor.
Anlıyorum. Yani hem sosyal baskı hem de beynimizin tembelliği mi diyelim, kolaycılığı mı?
<laughs> Biraz öyle diyebiliriz, evet. Kolaycılık belki daha doğru bir ifade.
Peki bu durum günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkıyor? Hani böyle çarpıcı örnekleri var mı aklınızda?
Olmaz mı? Sosyal medya akımları mesela. Bazen gerçekten çok anlamsız, hatta tehlikeli challenge'lar türüyor. Hatırlarsınız belki bir ara kasaların üstüne tırmanma akımı vardı.
Evet evet hatırlıyorum, çok tehlikeliydi.
Aynen. Sırf başkaları yapıyor, popüler oldu diye deneyip ciddi şekilde yaralanan insanlar oldu. Bu çoğunluk yanılgısının tehlikeli yüzünü gösteren bir örnek.
Restoran örneğine dönersek, o kuyruklar meselesi. Neden hep kalabalık olanı tercih etme eğilimindeyiz?
Çünkü bilinçaltımızda orası kalabalıksa demek ki iyidir gibi bir varsayım işliyor. Belki yanındaki bomboş dükkanın yemekleri şahanedir ama...
Ama popüler değil diye şans vermiyoruz.
Aynen öyle. Belki de kalabalık olan yerin sadece servisi çok yavaştır, insanlar o yüzden birikiyordur. Bunu sorgulamak aklımıza gelmiyor çoğu zaman. Sadece kalabalığa bakıp karar veriyoruz.
Finans piyasaları da galiba bu yanılgının çok sık görüldüğü bir yer, değil mi? Balonlar falan.
Kesinlikle. Tarihte bunun çok örneği var. Lale çılgınlığı mesela on yedinci yüzyılda Hollanda'da ya da daha yakın zamanlarda e, bazı kripto para birimlerinde yaşanan ani yükseliş ve düşüşler.
Hı hı.
Herkes alıyor, ben de almalıyım yoksa fırsatı kaçıracağım korkusu. Yani FOMO, Fear of Missing Out dediğimiz şey, mantıklı bir yatırım analizinden çok işte bu sürü psikolojisiyle hareket etmeye itiyor insanları.
Sonra da o balon patlayınca?
Maalesef ciddi kayıplar yaşanabiliyor. Moda da benzer bir alan. Her sezon değişen trendler, herkes giyiyor diye alınan, belki tarzımıza hiç uymayan ama popüler olduğu için aldığımız kıyafetler. Sonra dolapta unutulup gidiyor ya da ben bunu nasıl giymişim yahu diyoruz.
Evet, gardıroplarımız bunun kanıtı olabilir ama bunlar yine de nispeten masum örnekler gibi, işin daha ciddi, tehlikeli boyutları da var sanırım.
Kesinlikle var. İşte burada işin rengi biraz daha koyulaşıyor. Bu yanılgı sadece kişisel tercihlerimizi değil, toplumsal ve siyasi süreçleri de etkileyebiliyor. Siyasette mesela.
Nasıl?
Şöyle düşünün, kamuoyu yoklamalarında öndeyiz, halk bizim yanımızda, mitinglerimiz çok kalabalık gibi söylemler, bunlar sadece mevcut durumu yansıtmaz, aynı zamanda kararsız seçmeni etkilemek için de kullanılır.
Yani kazanan tarafta olma isteğini tetikliyor.
Tam olarak öyle. İnsanlar genellikle kazananın yanında yer alma eğilimindedir. Bu söylemler aslında bir algı yönetimi taktiği. Pazarlamada da benzerini görüyoruz. En çok satan ürün, milyonların tercihi, Türkiye'nin favorisi.
Evet, her yerde karşımıza çıkıyor bu ifadeler.
Bu ifadeler ürünün kalitesi, özellikleri hakkında pek bir şey söylemez aslında. Daha çok popülerliğine vurgu yapar. Herkes alıyorsa iyidir varsayımını tetiklemeye çalışır.
Anladım. Peki ya bilgi kirliliği meselesi, özellikle sosyal medyada?
Belki de en endişe verici boyut bu. Sosyal medyada bir haber, bir iddia, bir içerik eğer çok fazla beğeni almışsa, çok fazla paylaşılmışsa insanlar onun doğruluğunu sorgulama ihtiyacı hissetmeyebiliyor.
Yani popülerlik eşittir doğruluk gibi bir denklem kuruluyor kafada.
Aynen.
Bu kadar insan yanılıyor olamaz, herkes paylaştığına göre doğrudur gibi bir düşünce hakim oluyor. Bu da maalesef yanlış bilginin, dezenformasyonun, hatta komplo teorilerinin inanılmaz bir hızla yayılmasına neden oluyor. Çok tehlikeli bir kısır döngü bu.
Gerçekten üzerinde düşününce insanı biraz ürkütüyor e, bu durum. Sürekli bir otomatik pilot hali gibi. Peki bu eğilimden nasıl korunabiliriz? Bu kadar güçlü bir içgüdüye karşı ne yapabiliriz?
Tamamen kurtulmak belki mümkün değil ama farkındalıkla yönetebiliriz. İlk ve önemli adım o tetikleyici cümleyi duyduğunuz an. Yani herkes böyle düşünüyor ya da herkes bunu yapıyor dendiği anda zihninizde bir uyarı ışığının yanması.
Bir dakika demek yani.
Aynen, bir duraksamak ve sorgulamak. Gerçekten herkes mi? Bu herkes dediğimiz kimlerden oluşuyor? Sayılarının çok olması bu fikrin ya da davranışın doğruluğunu veya benim için uygunluğunu garantiler mi? Bu soruları sormak çok önemli.
Sonra?
İkinci olarak popülerliğe değil kanıtlara odaklanmak gerekiyor. Bir iddia ne kadar popüler olursa olsun, onu destekleyen somut veriler var mı? Mantıksal argümanlar tutarlı mı? Yani niceliğe değil niteliğe bakmak.
Hı hı, kanıt ara.
Üçüncüsü, kendi değerlerimizi, kendi ilkelerimizi bir pusula gibi kullanmak. Yani çoğunluk ne derse desin, sizin için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmek ve buna göre hareket etmek. Bu önemli bir kalkan görevi görüyor.
Kendi iç sesini dinlemek gibi.
Evet, bir nevi öyle. Son olarak da şunu hatırlamakta fayda var. Tarih boyunca pek çok doğru ve çığır açan fikir ilk ortaya atıldığında azınlıktaydı. Galileo'yu düşünün, Kopernik'i, Darwin'i.
Doğru, hepsi başta yanlış kabul edilmişti.
Aynen. O yüzden farklı seslere, azınlık görüşlerine de kulak vermek, sırf popüler değil diye bir fikri hemen reddetmek, kendi düşünce kalıplarımızı kırmamıza, ufkumuzu genişletmemize yardımcı olabilir.
Anladım. Yani tamamen reddetmek yerine ne zaman ve neden çoğunluğa uyduğumuzun farkında olmak asıl mesele. Çünkü sanki her zaman da kötü bir şey değil bu uyum sağlama hali. Değil mi? Bazı durumlarda gerekli sanki.
Elbette, kesinlikle öyle. Tamamen kaçınmak ne mümkün ne de her zaman gerekli veya doğru. Toplumsal yaşam belli bir düzeyde uyumu zorunlu kılıyor zaten.
Mesela.
En basitinden trafik kuralları, kırmızı ışıkta durmak, sağdan gitmek gibi. Bunlar hepimizin ortak iyiliği için çoğunluğun kabul ettiği ve uyduğu normlar. Buna uymak toplumsal düzen için şart.
Tabii.
Ya da yeni bir işe başladığınızı, yeni bir sosyal ortama girdiğinizi düşünün. Oradaki genel davranış kalıplarını, yazılı olmayan kuralları gözlemlemek ve ona göre davranmak, ortama daha hızlı adapte olmanızı sağlar. Bu da bir tür çoğunluğa uyum aslında.
Evet, uyum sağlamayı kolaylaştırıyor.
Ayrıca ortak kültürel trendleri takip etmek, popüler bir dizi hakkında konuşabilmek, yeni çıkan bir şarkıyı bilmek, bunlar da sosyal bağlarımızı güçlendiren şeyler. İnsanlarla ortak bir zemin bulmamıza yardımcı oluyor.
Anlıyorum. Yani işin sırrı dengede galiba.
Kesinlikle.
Mesele bu uyumun ne zaman bilinçli bir tercih olmaktan çıkıp düşüncesiz bir taklide, sorgusuz bir kabule dönüştüğünü fark edebilmekte. Kritik anlarda, önemli kararlarda kendi muhakememizi devreye sokabilmekte.
Yani ne zaman sürüyle birlikte hareket etmenin mantıklı ve işlevsel olduğunu, ne zaman da durup "bir dakika, benim yolum bu değil" dememiz gerektiğini ayırt edebilmek.
Tam olarak bu. Direksiyonda kalmak, otomatik pilota tamamen güvenmemek gerekiyor.
Özetleyebilir miyiz? Kalabalığın bilgeliği diye bir şey var, evet, bazen bize değerli ipuçları verebilir. Ama bu bilgeliğe körü körüne inanmak yerine onu eleştirel bir süzgeçten geçirmek, kendi aklımızı ve değerlerimizi de işin içine katmak şart.
Çok güzel özetlediniz. Belki de kendimize ve dinleyicilerimize sormamız gereken kilit soru şu olabilir: Gittiğin yol, sırf en kalabalık, en çok tercih edilen yol olduğu için mi senin için doğru?
Hmm, <laughs> düşündürücü.
Yoksa o yol seni gerçekten olmak istediğin yere, ulaşmak istediğin hedefe mi götürüyor? Bazen en değerli manzaralar, en anlamlı keşifler, o daha az yürünen, daha sakin patikalarda gizli olabilir. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer. Bu ufuk açıcı ve keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.